Da çocuk pozisyonuna doğru yerleşin. Yani kalçaların üzerinde oturuyorsunuz ve dizler bükülü ve başınız yere doğru yerleşsin. Baş yere gelmiyorsa da önemli değil. Başın ağırlığını yere doğru bırakın. Kollar ileriye doğru uzansın. Ve nefeslerin ritmik varlığını fark edin. Eğer bu şekilde dururken nefes alışverişiniz zorsa o zaman deneyin dizlerin arasını biraz yanlara doğru açmayı ve bacaklarınız bir V harfi yapıyor gibi ayaklar birbirine değiyor ve buradan çocuk pozisyonunu araştırın. Yani karnınız iki bacak arasında rahatlayabilir. Kollar ileriye doğru uzarken dirsekleriniz yerden havalanmış ve kollar dümdüz ileriye doğru uzanabilir veya dirseklerinizi yere doğru rahat bırakabilirsiniz. Bunu da tamamen omuzlarınızdaki hislere göre karar verin. Şimdi ileriye doğru uzanırken nefeslerin varlığını fark edin. Ve nefes alırken sadece başı yukarıya doğru kaldırın. Nefes boşalırken baş yere doğru tekrar iniyor. Nefes dolarken göğüs kafesine doğru dolan nefesle baş sıyrılıyor yerden ve nefes boşalırken baş tekrar iniyor. Şimdi bu iki basit hareket arasında kendi nefesinizin ritmiyle akmaya devam edin. Nefes alırken bir açılma, uzama, nefes boşalırken bir kapanma, gevşeme. Eğer ki nefesleriniz hızlıysa bu hareketler de hızlı olabilir. Nefesleriniz yavaşsa o zaman hareketi daha yavaş yapın. Yani nefesinizi zorlayarak yapmayın. Nefesleriniz özgür olsun ve nefesiniz her nasılsa hareketi ona uydurun. Şu anda özgür doğal nefesler burundan ve nefes alırken nefesin destekleyicisiyle bir uzama ve açılma haline giriyorsun. Sonra nefes boşalırken tamamen boşalan nefesin sinir sistemini gevşetmesiyle bir gevşeme, yer çekimine doğru bırakma hali. Ve kendi nefesinle akarken burada bakışların da yeri değişebilir. Yerde olabilir bakışlar, o zaman boynun arkası uzun olacak. Bakışları ileriye doğru aldığında belki boğazın önünde güzel bir açılma yakalayabilirsin. Yani nefeslerle hareket nasıl destekliyorsa seni.
Nefes alırken sanki bir dalga yükseliyor denizden yukarıya ve nefes boşalırken dalga denize geri geliyor. Nefes alırken sanki bir çiçek açılıyor. Nefes boşalırken çiçek kapanıyor. Her nefesiniz hareketi başlatmak için bir yakıt görevi görsün. Ve bu ikili akışta ismine ulola diyoruz. Yani dalga. İki poz arasında git gel. Burada nefesle hareketi senkronize etmeyi öğreniyorsun. Hem de daha meditatif bir çalışma oluyor. Tümüyle nefese teslim olduğu için hareket. Ve çok kolay olduğu için. Ne kadar yavaş ve farkındalıkla yaparsan o kadar meditasyon etkisi olabiliyor zihinde. Ne zamanki nefes boşalırken başı yere doğru indirdin. Bir sonraki aldığın nefesle dört ayak üzerine, eller dizler üzerine kendini kaldır ve nefes verirken tekrar kalça topuklara, baş yere, çocuk pozisyonuna geri gel. Nefes alırken dört ayak ve nefes verirken çocuk. Şimdi bu iki hareket arasında kendi nefesinizle akmaya devam ederken her dört ayağa geldiğinizde başın tepesinden kuyruk sokumuna bir uzama araştırın. Yani bu ne demek? Eğer ki başı çok kaldırıyorsan veya çok indiriyorsan boynun da omurganın bir uzantısı olduğunu fark et. Ve boyun da omurganın bir uzantısı halinde ileriye doğru uzuyor dört ayakta. Her dört ayağa geldiğinde bir uzama, omurgada nötr bir hal. Her çocuk pozisyonuna indiğinde omurga biraz öne doğru yuvarlanıyor, bir öne eğilme hissi gibi. Her dört ayağa geldiğinde ellerinin yerle olan ilişkisini fark edip farklı bir şekilde elleri yerleştirebilirsin. Kesinlikle bir kural yok. Eller tam omuzların altında ve omuz hizasında açık olacak ve el parmakları karşıya bakacak diye. Tamamen el bileği, dirsekler ve omuzlardaki hislere göre belirleniyor ellerin yeri.
Her nefes alışta dört ayağa geldiğinde aynı zamanda karnını da içeri tonlamaya başla. Yani karnı yere doğru yer çekimine bırakıyorsan o zaman karnı biraz içeriye doğru minik bir çabayla alıyorsun yer çekimine bırakmadan ve kuyruk sokumunu da geriye doğru uzatıyorsun ki bele çökmüyorsun her dört ayağa geldiğinde ve bu karın kasları, en derindeki kök kasları da aktive etmeye başlıyor. Ne zaman ki nefes alırken dört ayağa doğru geldin, sonra nefes boşalırken ayak parmaklarını altına doğru takarak ellerden yeri it, dizleri yerden sıyır, kalçaları gökyüzüne doğru kaldır ve bu aşağı bakan köpek pozisyonu. Nefes alırken dizler yere, dört ayak ve nefes verirken yine aşağı bakan köpeğe kalçalar gökyüzüne. Şimdi bu iki hareket arasında kendi nefesinin ritmiyle akarken bu aşağı bakan köpek daha zorlayıcı bir poz olabilir. Ancak hep araştırabilirsin. Dizlerin bükük olabilir ve topuklar havada olabilir. Bu o zaman bacak arkası kasları gerginse omurgayı uzatmanı kolaylaştıracak. Bacakların arkasını düzelttikçe o zaman bacak arkasında daha fazla bir stretch bulabilirsin. Ancak her dört ayağa inişte omurgadaki uzamayı araştır. Sonra aşağı bakan köpeğe de bu uzamayı taşımayı dene. Her dört ayağa inerken karnı içeri tonla ki dizlerini bir anda yere bırakma, kontrollü ve yavaş ol. Her aşağı bakan köpeğe kalkarken karından yukarı doğru bir kubbe gibi yükseldiğini hayal et. Nefes alırken dört ayak, nefes boşalırken aşağı bakan köpek ve aşağı bakan köpekte başı bırakmayı deneyebilirsin. Kollar yeri güçlü itiyor. Ancak eğer ki karından gücü alıp kalkarsan ne kollar ne ayaklar, bacaklar çok fazla yük taşımamış oluyor. Yani gücü tamamen bedenin merkezinden almış ve kalçaları kaldırmış oluyorsun. Ne zaman ki aşağı bakan köpeğe kalçaları kaldırdın, ellerin arasına doğru bak ve gel matın önüne kadar, ister birkaç adım ister iki büyük adım, tam eller ve ayaklar matın önünde. Nefes alırken şimdi ayakların üzerindesin ve elleri dizlerin altına doğru yerleştir. Kaval kemiklerinden destek al. Yarı yola doğru açıl ve uza. Nefes boşalırken kalçadan öne doğru katlan. Nefes dolarken yarı yol.
Nefes boşalırken öne katlan. Şimdi bu iki hareket arasında kendi nefesinle akmaya devam ederken her aldığın nefesle yarı yola doğru kalkıyorsun ki bu yarı yol biraz zor anlaşılabiliyor ilk başta. Omurga uzuyor başın tepesinden kuyruk sokumuna. Bunun için gerekirse bacak arkası gerginliği varsa dizleri bükerek bacakları devreden biraz çıkar ve omurgayı daha da yükselt. Yani göğüs kafesi açık, omuzlar gövdenin iki yanında ve baş kalkıyor. Sonra her öne katlanışta kalça ekleminden daha derin bir katlanmayı araştır. Nefes dolarken sanki kendisi yükseltiyor göğüs kafesini ve başı. Nefes boşalırken bir gevşeme ve bütün omurga sarkıyor bacakların üzerinden yere doğru. Nefes aldığın için bir yarı yola doğru kalktığında bütün bedendeki boşluklar doluyor havayla. Sonra boşalan nefesle hava çıkıyor, göğüs kafesi sarkıyor yere, karın yumuşuyor. Kendi nefesinin ritmiyle akarken ellerinde farklı varyasyonlar deneyebilirsin. Yani ister eller dizlerin altında, ister parmak uçları yerde. Yarı yoldan geçip öne katlanırken. Şimdi bacaklarında bir ısınma, aktivasyon hissediyor olabilirsin. Ve o da bacakları çalıştırıyor. Bacaklar ne kadar güçlüyse üst beden bir o kadar yumuşak, nefesin dalgalanmasıyla omurga dalgalanıyor. Ne zaman ki öne doğru katlandın nefes boşalırken, şimdi nefes dolarken dizleri daha da bükerek sandalyeye oturur gibi popoyu düşür ve göğüs kafesini kaldırarak kollarla ileriye doğru uzan. Nefes boşalırken ayaklardan yeri iterek dağ pozisyonu, kollar bacaklar düzeliyor, dik bir duruş. Şimdi nefes alırken sandalyeye doğru otur, kalçayı geri kaydır. Nefes boşalırken dağ pozisyonu. Şimdi de bu iki hareket arasında kendi nefesinle akmaya devam et. Nefes alırken sandalye, nefes verirken dağ duruşu. Her aldığın nefesle sandalyeye otururken bacakları fark et, dizleri fark et. Eğer dizlerin acıyorsa daha az oturabilirsin. Eğer dizler yanlara açılıyorsa belki ayaklarının ve dizlerin yönünü ona göre ayarlayabilirsin. Ne kadar çok oturup ne kadar az oturacağını kendin karar ver bedendeki hislere göre. Ve her sandalye pozunun fonksiyonu da bacakların güçlenmesi. O yüzden bütün bacak kasları kemiklere doğru emiliyor.
Göğüs kafesi nefesle dolarken omurgada uzamayı araştırırsan o zaman sırt kasları da devreye giriyor. Yani göğüs kafesini havada tutarak oturursan, eğer göğüs kafesini indirirsen üst bacaklara doğru, o da olabilir. O zaman sırt kasları daha az yorulabilir. Yani nefes alırken kalçayı geriye kaydır, gövdeyi öne doğru bırak. Nefes verirken tekrar dağ pozisyonu. Bir sürü farklı olasılık var. Eğer dizler ayak bileklerin üzerinde kalırsa o zaman belki daha güvenli olabiliyor ama araştırın. Eğer gövdeyi öne kaydırmayıp sadece dizleri öne doğru çıkarırsan, gövde dik bir şekilde, o zaman topuklar da yerden kalkabilir. Ve bu nasıl hissettiriyor fark et. Avuç içleri yumuşak, nefesler özgür, bacakların bitişik de olabilir, kalça hizası da açık olabilir veya daha mat genişliğinde de açılabilir. Dizleri güvenli bir şekilde tutarak bacakları bükmeyi öğreniyorsun. Ne zaman ki dağ pozisyonuna geldin, nefes alırken kollarla şimdi gökyüzüne doğru uzan. Nefes boşalırken kolları gövdenin iki yanına doğru bırak. Şimdi de bu iki basit hareket arasında kendi nefesinin ritmik varlığıyla akmaya devam et. Nefes dolarken kollar sanki göğüs kafesinin bir uzantısı olarak gökyüzüne doğru yükseliyor dolan nefesle. Sonra nefes boşalırken göğüs kafesi açık kalıyor ancak kollar serbest kalıyor. Yere doğru sarkıyor gövdenin iki yanında omuzlar. Nefes alış hareketi başlatıyor ve destekliyor bu uzamayı. Sonra nefes veriş, bir gevşeme, rahatlama, köklenme. Ve omuz hareketi her yöne doğru olabilir. Bir istersen önden kaldırıp yanlardan indirebilirsin. Arkadan kürek kemiklerini sıkıştırarak kaldırıp göğüs kafesini açıp önden indirebilirsin. Yani aklına nasıl bir varyasyon geliyorsa. Kollar dümdüz olabilir veya dirsekler bükük olabilir. Sanki kukla kolları gibi. Eklemler yumuşak, avuç içleri yumuşak. Ancak nefes hareketi yapıyor. Sanki hiç kollarda bir çaba yok. Bu işine yarayabilir. Veya daha çabalı kolları aktif bir şekilde uzatarak sanki bir şeye uzanmak istiyormuşçasına gövdenin iki yanındaki kasları uzatabilirsin. Hatta topukları bile kaldırabilirsin. İyice gövdeyi uzatmak için.
Ne zamanki kolları indirdin, dağ pozisyonuna geldin. Bir sonraki aldığın nefesle kollarla gökyüzüne doğru uza. Nefes verirken elleri göğüs kafesinin önünde birleştirmeye başla. Şimdi aya selam akışına girmeye başlayacağız. Ve farklı bir şey daha var, daha demin yapmadığımız. Hem bütün bu yaptığımız pozları bir ekleyeceğiz ve birbirine bağlayacağız. Hem de ayakta bir çevrilme akışı ekliyoruz. Eller göğüs kafesinin iki yanında, bakışlar karşıda yumuşak ve şimdi nefes dolarken sol elle sola doğru açılmaya başla. Bakışlar sol eli takip etsin. Göğüs kafesi dönebilir, kol geriye gidiyor. Nefes boşalırken tekrar sol el ortaya, diğer elle birleşiyor. Nefes alırken sağ el sağa doğru açılıyor, bakışlar sağ elde. Nefes boşalırken sağ el ortaya. Şimdi nefes alırken sandalyeye doğru otur. Boşalan nefesle öne doğru katlan. Bırak başı, kolları. Aldığın nefes seni kaldırsın yarı yola doğru. Açıl ve uza. Verdiğin nefesle eller yere. Geriye adım at. Aşağı bakan köpeğe. Kalçalar gökyüzüne. Nefes alırken dizleri yere doğru kondur. Yavaşça karnı içeri tonlayarak boşalan nefesle kalça topuklara, baş yere. Çocuk pozisyonu. Şimdi ilk başladığımız yerdeyiz. Nefes dolarken sadece başı kaldır. Yarı yola doğru bir açılma, uzama. Nefes boşalırken kapanma. Nefes alırken dört ayak. Karnı fark et. Nefes verirken aşağı bakan köpek, kalçalar gökyüzüne. Dolan nefesle ellerin arasına doğru gel. Yarı yola doğru açıl ve uza. Enseden kuyruk sokumuna verdiğin nefesle katlan öne doğru. Nefes alırken şimdi sandalyeye doğru otur. Nefes verirken dağ pozisyonu. Al nefes, kollarla gökyüzüne doğru uza uza. Ver nefes, eller kalbin önünde. Nefes alırken şimdi sağ elle sağa doğru açıl. Göğüs kafesi dönüyor. Belki sağ ayak da sağa doğru dönüyor. Nefes verirken sağ el ortaya, ayak da öne. Nefes buradan al, sol elle sola doğru açıl. Geriye doğru bak. Sol ayak dönebilir. Nefes verirken sol ayak ortaya. Nefes alırken sandalye ve boşalan nefesle katlan öne. Al nefes yarı yol. Açıl ve uza. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Kalçalar gökyüzüne.
Nefes alırken dizler yere, dört ayak. Nefes verirken çocuk. Ve şimdi daha özgür nefeslerle akıyorsun. Başı yerden sıyır. Ve sonra baş yere geri geliyor kendi nefesinle. Dört ayağa doğru kendini getir. Ve oradan aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru gel ve yarı yol açıl ve uza. Ve tekrar öne doğru kapan. Sandalyeden geç ve ayaklardan yeri iterek dağ pozisyonu. Kollarla gökyüzüne uzan, uzan, uzan ve oradan eller kalbin önünde. Şimdi sol elle sola açılırken sola geriye doğru büyük bir adım at ve bak sola doğru. Sonra tekrar ortaya doğru gel. Sağ elle nefes al, açıl sağa doğru at büyük bir adım sağa. Tekrar ortaya gel. Sandalyeden geçerek öne doğru katlan. Yarı yol açıl ve uza tekrar. Sonra aşağı bakan köpeğe kalçaları kaldır gökyüzüne. İstersen topukları da yere doğru rahatlat. Sonra karna farkındalığı getir, dizleri yumuşakça yere kondur. Omurga uzun ve kalça topuklara baş yere. Tekrar başı sıyır yerden, bir dalga gibi yükseliyor baş ve baş yere geri geliyor. Dört ayaktan geçerek aşağı bakan köpeğe kalçalar gökyüzüne. Ellerin arasına doğru gel. Yarı yol açıl ve uza ve daha derin kalçadan öne katlan. Fark et tüm beden arkasındaki stretch'i. Şimdi sandalye için bacaklar güçlü, bütün bacak kasları kemiklere doğru emiliyor ve ayaklardan yeri basarak dağ pozisyonu. Şimdi nefes al, kollarla uzan, uzan, uzan. Nefes ver, eller kalbin önünde. Ve burada kal biraz. Hisset şu anda neler oluyor. Nefesin ritmini fark et. Kalbin ritmini fark et. Ellerin birbiriyle teması. Bedenin ısısı. Ve buradan hazır hissettiğinde nefes al, kollarla uzan tekrar gökyüzüne. Nefes ver, eller kalbin önünde. Şimdi sağ elle sağa doğru açıldığında istediğin bir şekilde açıl. İster ayağı geriye gönder, ister sadece göğüs kafesini çevir. Tekrar sağ el ortaya. Sol elle al nefes, açıl geri. Ve bakışlar takip etsin. Sol el tekrar ortada. Sandalyeye oturmaya başla.
Ve bacakları düzeltmeden önce gövdeyi bırak yere doğru. Karnın üst bacaklara yaklaşsın. Oradan kalçayı yükseltip bacakları düzeltmeyi araştır. Şimdi aldığın nefes seni yarı yola doğru kaldırsın. İyice kaburgalar leğen kemiklerinden uzaklaşıyor, uza. Ve oradan eller yere, aşağı bakan köpeğe, kalçalar gökyüzüne. Tekrar dizleri yere doğru kondur, dört ayak ve kalça topuklara, baş yere. Çocuk pozisyonu ve buradan kollarını da geriye doğru gönder, ayaklara doğru eller. Omuzlarını aşağı doğru rahatlat, yere doğru. Ve bu akışın bedeninde yarattığı hisleri fark et. Şu anda neler oluyor? Nefesin nasıl akıyor? Bedende kaslar, kemikler, eklemler nasıl? Ellerinden destek al yerden ve bacakların dizlerin üzerinde bir oturuşa doğru kendini kaldır ve elleri bacakların üzerine doğru yerleştir. Biraz gözlerini kapat ve bu dikey oturuşta bedeni algılamayı dene. İçsel halin nasıl şu anda? Pratiğin başında nasıldın? Şimdi bir fark var mı? Nefes, bedensel hisler, yani kaslar, kemikler ve eklemler ve zihinsel haliniz. Ve eğer ki ihtiyaç duyuyorsanız bu pratiğin sonunda matınızın üzerinde bir sırt üstü yatışa doğru, yani dinlenmeye doğru yerleşin. Ve biraz sırt üstü, yan veya yüzüstü nasıl rahat ediyorsanız hareketsiz bir 5 dakika uzanın. Ve bütün bu kısa da olsa bir kardiyo niteliğinde olan pratiğin bedende yarattığı etkileri fark edin. Nefesleriniz sakinleşene kadar, derin bir gevşeme alanı oluşana kadar kendinize zaman verin.